Ne yapalım biliyor musun? Bu biraz yürüyerek geçirelim istersen. Hani safe house falan var.
Tamam.
Oralarda kalmayalım. Kırıyor çünkü, giriyor. Hatta dur lan, safe house'a bir ilk biz girelim. Koş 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 koş. Başka hiç kimseyi almayız. Gel yanıma. Üstüme çık.
Üstüne çıkmama ne gerek var?
Böyle duracağız amına. Hatta dur yürüyelim ya. Evet, burada girebiliyor bazen. Köşelerden köşelerden yürüyeceğiz. Koşmayacağız, tamam mı? Tüm gece boyunca.
Geldiğinde ne yapacağız?
Koşacağız.
Piç.
Böyle yetişemiyor. Ay!
Ne oldu? Oğlum içeride yazışıyorlar lan.
Kaç lan?
Lan nereye gittin oğlum?
İçeride içeride evin içinde, evin evin etrafında dolaşıyor, evin etrafında.
Oğlum yok, kimse yok.
Bana ne odak attı o zaman? Kayıttan gösteririm.
İçeride pusuyorlar bunlar. Aa, aa, aa! Ananı satayım.
Neredesin?
İçeridekini kovalıyor çünkü.
Gel gel, burada baga girmiş, bak baga girmiş. Ah! Ben düştüm. Ah! Ah!
Kaldırabiliyor mu seni?
Ah! Kaldıramıyorum. Ah, dur kendim kalkacağım. Siktir olup gidelim lütfen. Ah! Ah!
Ha, sabah oluyor.
Of! Çık. Şeye gidelim, gel benimle.
Ha, burada telsiz varmış ya.
Gel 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 gel.
O yüz otuz sekiz verdi bana.
Uf, bayağı ben hasar aldım ya. Düzeliyor sağlığım yavaştan.
Uç. Ne alabilir alabiliyoruz şimdi? Saat var.
Dur. Bak şimdilik biz map alalım. Ben map alıyorum.
Map mi?
Sen saat al.
Tamam, sen alsan yeter. Saat mi?
Saat al. Saat al. Saat al.
Aldım.
Tamam, başka bir şey gerek yok. O otuz kişiler. Kanka eğer saldırı gibi bir durum olursa herkes baktı ki kapıyı açmaya hazırlanıyor. Koşabildiğin kadar hızlı koş. Koşabildiğin kadar hızlı koş. Bak birine gidiyor illa.
Tamam.
Kapatma kapıyı. Kapıyı kapatma.
Bu ne işe yarıyor? on beş saniye var.
Işık açıyor. Işığı, ışığı açıyor.
Hı.
Bekle.
Kapattı. Bakalım ne kadar güç var. Ne kadar güç var bakabilir miyim be? yüzde yirmi kalmış. Siktir. Yarrağı yedik. Hiçbir şey çalışmıyor.
Allah.
Aç aç burayı aç.
Yirmi yirmi. sekiz dakika var daha ya. Yuh be.
Ha, sekiz dakika gitmez bu kapı, salak mısın sen ya?
Diğerleri elektriği iş yapmaya gitti ya.
Gidiyor zaten, herkes gidiyor. Ne dedi ki? Elektriği yapmaya mı gittim dedi. Ne dedi?
Ananı satayım, orada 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 orada.
Aa geldi. Evin içine girdi.
Ah! Oğlum.
Gel kapı yanıma yaklaş, yanıma yaklaş. üç iki bir.
Ah!
Kaçtın mı?
Kaçtım, diğer adamı kovalıyor.
Aa kadın <laughs> kadının başına gitti.
<laughs> Biri öldü. Biri öldü. <laughs>
Kadın öldü, kadın öldü, kadın öldü. Aa bak şimdi benim üstüme nasıl koşturacağım onu.
Ha?
Ah. Aa, etrafa bak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Allah. Bismillah, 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 bismillah. Gelme, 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 gelme. Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Burada bırakırsam uçarım. Ebesininkini uçarım burada bırakırsam. Bırak, bırak, gelme, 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 gelme.
Gelmedi.
Gelme, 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 gelme. Koşuyordur bu tarafa şu anda.
Geldi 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 geldi. Kendime çektim, kendime çektim.
Kanka vurdu ki bana.
Ah!
Kaç sen kaç, götür onu götür, ben yaralıyım şu anda.
Ben de yaralıyım.
Benim elektrik yerini bulmam lazım. Sen kaç.
Kaçtım zaten. Aa gene mi ya?
Sürekli koşma, ondan şey olduğu zaman koş. O gördüğü zaman seni koş.
Gördüğü zaman koşuyorum zaten.
Tamam tamam. O taktiği kaçabilirsin, öyle kaçabiliyorsun ondan.
Ananı satayım, koşamıyorum. Öleceğim. Öleceğim.
Bekle azıcık.
Öldüm.
Bir şey olmaz.
Piç.